İlimiz için güzel bir yatırım. İnşallah Yılmaz Bey'e hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum. İlçemiz için ciddi bir yatırım olacak. İstihdama ciddi katkı sağlayacak. Yaklaşık 1 milyar liralık bir yatırım öngörülüyor inşallah. Ben Yılmaz Bey'e tekrar teşekkür ediyorum ilçemize yatırım yaptığı için. Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Böyle bir yatırım yapmak gururlandırıyor bizi. Hem Ferizli'ye hem Adapazarı hem Türkiye'ye katkı yapmaya çalışıyoruz. İhracatımızı artırmaya çalışıyoruz. Bizim için en gurur verici olarak bu. İstihdamı artırmak da bize gurur veriyor. Zaten Türkiye'nin ihtiyacı olan bu. Bunu da yapmak istiyoruz. İnşallah başarırız.
Allah hayırlı olsun.
Liralık toplamda totalde bu yatırımın
İnşallah.
Tamam, ben size yollamaya çalışacağım.
imzasını atmış olduk.
Tekrar kontrol halinde.
Ben belediye başkanımıza, kaymakamımıza, Ferizli OSB yönetimine, ticaret odamıza, emek veren herkese teşekkür ediyorum.
Ama şu an problem değil. Yaptığım yerden kapıyı çıkartacaksınız.
Biz de teşekkür ederiz.
Yatırımcımız altyapı çalışmalarına başladı. Hızlı bir şekilde inşallah yatırımına devam edecek. Yani yaklaşık 600 kişiye de istihdam sağlayacak. Hem Ferizli'miz için hem de ilimiz için ciddi bir ihracat kapısı olacak.
Evet.
%50 ihracat zaten hedefliyorsunuz.
Evet, %50 hedefimiz.
Şu anda zaten yapıyorsunuz.
Yapıyoruz şu anda zaten. Devam ediyoruz.
İnşallah bu yatırımla birlikte daha çok pazar payınızı geliştireceksiniz. Avrupa'ya, dünyanın değişik yerlerine ihracat yapıyorsunuz.
İnşallah.
İnşallah diğer ülkelere de bu yelpazeyi genişleteceksiniz. Yani bu inşallah Ferizli OSB'de bu hem mobilya gruplara hem çocuk oyun gruplara hem de mutfak eşyaları açısından tedarikçilerle birlikte önemli bir merkez olacak.
Çocuk oyunu.
Ciddi bir istihdam sağlayacak, ilçemize de katkı verecek.
İnşallah.
Yani kendi elemanlara bile İstanbul'dan değil mi? Buraya gelip burada yerleşecekler, onlara yer yapacaksınız.
Evet, gelecek. Gelecek.
Yani hem yaşamına dokunacak, hem istihdamına, hem ekonomisine dokunacak. Hedefimiz zaten katma değerli ürünler üreterek ilimizin gelişmesi, kalkınması.
Evet.
Ciddi bir yatırım talebi de var. Bunların bir bir gerçekleşmesini bu şekilde görmek bizi mutlu ediyor. Allah hayırlı versin. Allah mübarek eylesin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Allah bereket versin. İnşallah en kısa zamanda da üretime başlarsınız.
Evet.
Tebrik ediyorum.
İnşallah, inşallah. Zaten başlayacağız zaten.
Tebrik ediyorum.